İnsanların işlerinin vekaletini üzerine alan insanlar ince eleyip sık dokuyacak. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Yemen'e vali tayin etti. Hep bunu söylüyorum ben. Yemen'e vali tayin ettiğinde o sahabe dedi ki ben bugün buraya bir eşeğimle geldim dedi. Eğer buradan bir mal edinerekten, para edinerekten bu eşeğimden farklı bir binekle dönersem bilin ki dedi ya rüşvet yemişimdir ya hırsızlık yapmışımdır dedi. Net. Benim elimdeki ölçü bu. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri bir yere vali tayin etti. Vali tayin etti kimse orada zengin oldu. Zengin olunca Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri tayin ettiğinde o adamın nesi vardı? Bin dinarı vardı. Bin dinarı oluncaya kadar bütün malına el koydu devlet adına. Bütün malına el koydu. Ve hepsini de kamulaştırdı. Bakın hepsini de kamulaştırdı. Benim ölçüm bu. Siz neyin ölçüsündesiniz bilmiyorum.